Bu Minecraft YouTuber'lar arası UHC turnuvası. UHC nedir bilmeyenler için kısaca sona kalan ve herkesi öldüren takım kazanıyor. Takımımız 4 kişiden oluşmakta. Fire773 yani ben, Limon Bey, Nucatuss ve Abyrox. Öncelikle bu bir yayın kesiti ve bunu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tam halini YouTube'da canlı yayın halinde bulabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Spam Hasan'ı banlıyorlardı hani. Abi yani bilmiyorum. Umudunu kaybetme diyorum ben sana sadece.
Neyse oynayalım. Bu arada Border'a çok yakınız. Border'da yakın bir yerde maden yapmayın. Biraz uzaklaşalım, öyle başlayalım.
Bence adamdır.
Yani ya, canlandırın beni diye.
Çık lan. Aa çıktı elmas. Allah'ım.
Kanka bu madenler kaçta çıkıyordu ya?
10, 11, 12. 1-8 şey gibi. Aynı. Lapis de buldum. Lapis taktiği de deneyeceğim ama Lapis'ten çok bir ümidim yok şey olarak.
Aşağı
Lapis garanti değil.
Bayağıdır aşağı kazıyorum. Lapis bu arada garanti değil ama çok yüksek ihtimalle çıkıyor.
Aynen. Evet.
1, 2, 3. Aslında lapis taktiğiyle de içe girmiş gibi şey olarak. Aynen.
Bulamıyorum ya. Redstone buldum bu ne? Ha demir. Aga, bizim takımın şu an şöhret arttı senin sayende.
Eyvallah, eyvallah. Adam YouTuber değil.
Ben kanka bana bir tane elmas göğüslük yeter, bir tane de elmas kılıç.
<laughs>
Ben daha bir şey istemem.
Ben sete başlıyorum o zaman ya. Cidden.
Ben kendime elmas göğüslük çekeyim mi ki?
Kaskı şeyden yapıyorum. Demirden yapıyorum.
Kanka 30 dakika bu arada. Bence toplanmaya başlayalım.
Koordinat Team MSG 1341 1047.
Kanka altılı elmas daha buldum. 19 tane elmasım var.
Obsidian'i hallettiniz değil mi?
Hallettim hallettim.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Skybase yasak mı?
Yasak.
Kanka bence toplanalım, daha ne loot'u yapacağız ya.
Ben hiç altın toplayamadım bu arada. Topladınız mı siz?
Toplanamazsak çünkü yani öleceğiz.
Altın topladınız mı?
Kanka ben kendime elmas göğüslük yaptım. Bende de 9 tane çakmak taşı var. Abi limon sen şey deri işini hallettin mi? Deri ve şeker kamışı.
Bir tane tüy. Güzel. Geldim.
Ne oldu?
Altınları şuraya koy. Reis.
Hop
Uzumaki Naruto. Altınları şuraya koyun altınları.
Beyler sağ.
Toplamışsınlar.
Alın.
Attım limon. Ben de büyüme bir set
Eyvallah. Oğlum fazla verdim.
Alın şunları. Nerede o? Bir tane daha deri alın.
katkı koruması.
Kime lazım elmas?
Abi ya.
Bana vallahi sadece büyü lazım.
Kanka
Growth 1.
çıkar. Bana kötü şeyler çıkıyor.
Bakayım.
Ne çıktı Fire?
Bende koruma 1 var. Alayım mı?
Tamam. Evet al.
Ah.
Bak kanka. Eyvallah. Kanka ben yalnız bende 11 tane elmas var. Ben de mi pantolon çeksem?
Bir tane daha elmas kılıç yapsam bana iki tane elmas atsanız varsa fazladan.
Elmas kılıç mı yapayım iki tane?
Bir tane daha yapacağım da.
Bir tane olsa kafalık yapardım. Şu an ne yapsam mantıklı.
Derisi olan var mı?
Alevden çehre çıktı. Alevden çehre çıktı kılıca.
Yasak değildir inşallah.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Yok yasak değil yazmamışlar.
İnşallah yasak değildir. Tamam. Kullanalım o zaman.
Alevden çehre bir, keskinlik bir kılıç var bende.
Güzel güzel.
Oha. Oha cidden. Kanka chat'e nasıl bakacağım Allah aşkına? Tamam ya, iyi böyle. Başka ne?
Adam X-ray dese haklı bu arada. <laughs> Herkes elmas set.
Aa,
Kanka inşallah X-ray'den atmazlar bizi.
atmazlar atmazlar oğlum. Ya birden fazla gelişenler vardır muhtemelen.
Beyler güç 3 yay mı yapsam ya? Neyse ben bir elmas kılıç yapayım. Alevden çehre olan bu arada inşallah kılıcıyı kullanıyordur.
Kullanıyorum ya. Crit atabiliyorum.
Beyler güç 3'e gerek yok bence. Yapayım mı ki güç 3?
Nuka kask yap bu arada kendine.
Lapis var mı?
Al.
Eyvallah.
Önce kalsın.
İyiyiz ya şu an. Aa şey kim lav kovası istiyordu?
Ben olursa varsa.
Fire mı? Limon Bey'de de yok. Kim atayım? Bende de bir tane var fazladan.
XP 0 bende limon.
Öldür inekleri abi. Ben de şeker kamışlarını alıyorum. Envanterimde boş yer yok ki, nasıl alayım ya?
Aa cadı var, cadı var.
Neyin
Dalmayın, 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 dalmayın. Cadı var.
Abi cadı mı?
Ya anında sağlık düşebilir.
Hayır, hayır, hayır. Sakın yapmayın, sakın.
Ben cadıya.
Ha,
Abi cadının evi burada.
Demir var mı?
ya oğlum ne?
Demirim yok ya. Demirlerin hepsini attım ben.
Kanka neredesiniz? Ben gördüm.
Neredesin? Gel hadi hadi çıkın çıkın şuradan. Ya iki canım gitti gibi.
Abi ya iki canını
La hayır hayır.
Hayır gel hayır.
2,5 kalbi kaldı adamın.
Ya oğlum
İki kalbi kaldı.
bir buçukta duracak kanka işte bir buçuk.
kimin kimin? Bekle sen hareket etme.
Ha ben
Elma lazım sana.
Abi yiyorum altın elmamı ya.
adam
Ye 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 zaten. <laughs> Ya Mineshaft'ten falan çıkabilir işte oradan.
en kötü spawner bulur. Öyle yapar.
Spawner'dan da çıkmıyor ama.
Çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor nasıl çıkmıyor?
Yok kanka çıkmıyor.
Mob itemlerin hepsi çıkıyor.
Ben kırdım hatta.
Sen çıkaramamışsındır. Normalde çıkıyor.
Olabilir. Neredesin sen?
İlerledim.
Neredesin?
İlerledim. Meşenin ormandayım.
Kanka limon clutch yapacağım diye canın gitti. Benim de gitti.
Ben mi çıkaramıyorum?
Kanka onu da altınımız yok ya. Neredeydi benim fırınlar? Kanka benim fırınlar neredeydi?
Benim altın elmam yok direkt. Sıfır. Harika aga mı? Bir canını doldur biri. Yakasam ölüyor.
Hadi Sami ölebilirsin. Güveniyorum sana.
Sami ölme. Emir. Lan border geliyor.
Nerede?
Yo gelmiyor.
Abi geliyor geliyor arkanızda arkanızda. Limon varmış gerçi.
Aha.
Limon gel.
Ya oğlum biz elmadan kaybedeceğiz gibi.
Eğer ben canımı hallettim gibi düşünün. Sıkıntı yok.
Neredesiniz siz? Buluşalım.
Beyler fightlamadan önce yiyeceğim altın elmamı.
Aynen aynen. Recem versin sana.
Fightlamadan önce yiyeceğim.
Ekstra ekstra gap'iniz olursa bana verseniz çok güzel olur biliyor
Limon bir tane elma versene bana.
Kanka tamam da altınımız yok ki.
musunuz?
Oğlum altın da yok. Ne diyeyim?
Yarım kalbim gitti ya.
Kanka benim de yarım kalbim kalmıştı.
Evet yazınca ölüyor.
Wither clear çek çek Eren, iyi izle. Eren Wither clear çek çek.
Burada birileri mi varmış acaba ya?
Ya zil çaldı. Kanka zil çaldı. Benim üç hakkım olsun abi. Tekim sen.
Aynen.
<laughs> Kanka papatya bulmuş bizim adam.
Acil gelin, acil gelin. Border var. Acil gelin, border geliyor. Şu yöne gitmemiz lazım.
Aynen.
Şu yöne gitmemiz lazım.
Bir de adamlar bize sıkıştırırsa border'a da kaçamayız.
Evet.
Kanka sarıları görürsek kaçalım diyeceğim de sarılar dörde düşmüş şimdi.
Alırız, alırız.
Abi grup görürsek kaçalım mı?
Sarılar o kadar iyi değildir ya. Aa, evet,
Sen bir iki tane ok tuttursun.
Ah, mavi mavi sol sol mavi mavi. Gördünüz mü?
Hayır.
Maviler.
gördüm. Ya iki kişiler dalak mı?
Maviler var.
Yoksa ne diyorsunuz?
İki kişilerde. Evet iki kişiler. Gelin gelin gel. Dalıyoruz. Gel kanka.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Neredeler görebilsek. Hasar yemeseydin
Görüyorum
Beyler taşlı
iyiydi.
şu an görüyorum.
vermemeye dikkat edin.
Görüyorum. Kovalı.
Ya çok önden gitme, çok önden gitme.
Sen arkada kal, sen arkada kal, sen arkada kal.
Bekle beraber gidelim.
Sen arkada kal. Helal lan sana.
Ya bu muydu lan orta dediğin?
Aa, altınları var, altınları var.
Ben vuruyorum ben.
Altınlarını alın.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor, kaçıyor, ben kesiyorum.
Nerede altınları? Oy. Ben yonkluyorum burayı.
Alın abi. Onun loot'unu alın.
Alıyorum alıyorum. Of 41 altın mı?
41 aldı. Üf çok iyi çok iyi. Kanka kovala kovala kovala.
Kovalıyorum. Öldü, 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 öldü.
Helal. Helalsin. Çok iyisin Limon.
Altını var, altını var, altını var.
Çok iyisin Limon. Çok iyisin.
5 tane altın var.
Helal.
5 tane altın var. Cobweb'leri alın.
Kanka şey sende ne var? Kanka adam bir tane okuma öldü biliyor musun? <laughs> Abi dur pişmiş etini alacağım onun.
Cobweb'lerini aldım ben.
Neyse abi yok. Bilmiyorum.
Şey, kaç altınız var? Bana bir elma yapsak.
Kanka ben şey bir tane adam dört tane kanka elmanız var mı?
Bir tane var şurada. Gelsene şuraya geri.
Elmanız bana da lazım.
Beyler geri geri gelsene şuradayım. Az önceki yerden.
Elması olan var. Elması olan var mı? Bir tane elması. Limon var mı sende?
Elmas mı, elma mı?
Elma elma bir tane.
Ha.
Çok iyisiniz lan. Helal. Eyvallah. Ok yapıyorum.
Şurada bir 5 dakika şunlara sıcak mı Faiz?
Tamam hadi gidelim hadi gidelim. Sen de gel biraz atayım limon.
Olur olur olur. Olur olur.
Al kanka. Hadi let's go.
Bizim yanımıza gelsenize.
Kanka.
Eksi 175, eksi 200.
Kanka bende de çok yok limon. Sana da yarısını attım işte. Bende de 40 tane var.
Gel Nuka Nuka.
Bende güç 3 var ya ben daha çok kullanayım o yüzden.
Altınları at bana. Veya direkt koy.
Al yarısını sen yarısını şuraya koyuyorum ben.
Yok yok kanka hadi devam ya. Ben yakın fight girmeyeceğim ya.
Kömür yok. Şuraya kömür de koyabilir misin?
Kanka siz neredesiniz?
Altını tutuyoruz. Gelin buraya.
Kanka yine mi? Nerede? O şeyde misiniz? Adamın loot'unda mısınız?
Oradan düz gitti işte. Şeye doğru. Dağa doğru. Dağ vardı ya.
Tam gördüm. Abi onlar sizsiniz değil mi?
Geliriz.
Aynen.
Aynen.
Siz niye morsunuz lan? <laughs>
Kanka uzaktan şu... Yok kanka aslında biz Grove Shop'larız. Şimdi sizi öldürmeye geliyoruz.
Aha. Okey.
Turkazlar, akular kanka dalın. Ya kanka kimsesi girip çıkıyor.
Nerede nerede?
Git bile
Aa biri var burada. Kırmızı mı bu?
Turkazları gördüm.
Aa iki tane takım var lan burada.
Evet.
Oğlum. Ya girme girme hiç yok girme burada. Morlar falan var burada.
Girmeyelim, girmeyelim, girmeyelim reis.
Biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz.
Ama pembeler.
Biz daha güçlüyüz. Dalalım o zaman. Kırmızıları öldürürüz. İki kişiler. Dal, okla. Beyler bir tane vurdum.
Aa, border'a dikkat. Aa trap'e saldı beni adam.
Aa sen misin bu?
Oğlum
Cici cici cici.
Helal. Çok iyisin. Altta adam.
biri şurada laf koysana şuraya.
Gap yiyorum. Gap yiyorum. Gap yiyorum. Gap yiyorum. Şüpheli güveç de yapmışlar bunlar.
Geliyor, border geliyor. Kaç kaç kaç. Border'a sıkıştık iyi mi?
Kanka bunlar erenler.
Koş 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 koş.
Acil yardım, acil yardım, acil yardım.
Kim öldü?
Kanka ben öldüm ya.
Pembelerden uzun kötü olmaz.
Abi.
Biri var burada.
Nuka dalalım mı?
Hiç takmayacağım.
Dalalım mı?
Dalalım mı diyeceğim de.
Yok kanka dalmayın, kaçın kaçın.
Yok yok dalma dalma. Arbelet var arbelet var. Dalma dalma.
Arbaleti var.
Onun üstüne doğru oynayalım da belki kaos oluştururuz belki.
Kovalıyor Eren seni. Eren sizi kovalıyor.
Ya iki kişi geliyorlar bu arada.
Kanka.
Arkaya da bakamıyorum şu an.
Hadi beyler.
Üç oldular mı bilmiyorum.
Alırsınız. Erenler kazanacak büyük ihtimalle de.
Ya şu an kaçmalıyız çünkü gap yok bir şey yok canım da zaten.
Kovala Fire, kovala sarıyı.
Kovalıyorum zaten.
Kanka Erenler de sizi kovalıyor belirteyim.
Tam tam.
Çok pis kaçıyor.
Adam beni fark etti mi acaba ya?
Fark etti fark etti oğlum. Zaten F5'e bakarak sana bak. Kanka Erenler de sizi kovalıyor belirteyim.
Tam tam koştum ben geri geri.
Hayır, info verme oğlum.
Kanka.
Aa
Demoti geldi mi? Sağ. Öldür kanka.
Peki sen.
Kestim.
Hadi helal.
Kanka yap.
Çok iyisin çok iyisin çok iyisin. Çok iyisin. Hadi ikinci olalım.
kanka ananın amından vur tamam mı?
İkinci olalım. Kanka kaç. Metaller geliyor sana.
Bana mı?
Aa
Aynen. Kaç kanka. Turkazları öldür. İkinci olalım en azından.
Kaç kanka?
Kanka şu an
O da bizim adam. Limon sen akuları öldürmeyi dene. Bende güç 3. Sen iyi kullanıyorsun. Yukarıda da yeşil var. Opix var yukarıda. Dağda.
adamların canı full ya.
Kanka Grovlar sıkıştırmayı deniyor sizi.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Sana geliyor kanka. Sen şu an seni kovalıyor. Sans'ın PvP'si iyi değil de.
Aga be Fire 3v1 atıyor adam.
Harbiden lan. Kaç fire. Su koy.
Hayır.
Aga be.
Abi.
Yapacağım bir şey yok ki başka.
Limon kaldı. Limonun da canı çok az.
Yok 3v1 kaldı.
Limon yeşilleri öldürmeyi deneyebilirsin.
Ya şu elemana bak lan, lavda duruyor adam.
Yeşil tek.
Abi 3v1 yedik. Olsun, hakkımızla öldük.
Aynen.
İyiydi ya.
Güzel öldük.
Yeşilliği öldür kanka.
Ben
Yeşilliğe ok at.
de 3 vs 1 yedim.
Kanka Erenlerin kazanacağı belliydi zaten. Eren en iyi kişileri kendine alır.
Hadi lan Kaan. Sana güveniyorum. Hadi bakayım.
Haydi lan Kaanlar alır inşallah.
Hadi Aku. Hadi Aku hadi. Dalın adama.
Hadi Aku. Kanka Meter Voice sıkıştırıyorlar. Meter'i okla kanka. Okla Meter'i.
Limon sen arkandan geliyor. Limon arkalayacak var. Arkalayacak var.
Limon seni arkalamayı deniyor. Limon bir oka ölürsün kanka.
Hit yeme.
Bir oka ölürsün. Eren seni koruyor.
Emelce. Helalsin.
Helal. Çok iyisin. Kaç. Kaç.
Hayır hayır hayır. Okluyorlar okluyorlar okluyorlar. Kaç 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 kaç.
Hadi. Kaç abi.
Helalsin.
Limon.
Ente.
Helal limon. Helal.
Bro öldürdü ya.
Eline sağlık.
Tamam abi ikinciyiz. Çok iyi. İkinciyiz beyler. İkinci.
Hayır, üçüncüyüz.
Aa hayır.
Opix var. Üçüncü olduk.
Üçüncüyüz. O Pix ölmemiş.